Hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Genç bir milletvekili <laughs> adayımız, bayan bir vekil adayımız yanımızda. Öncelikle kendinizi bir tanıtın. Kim, nedir?
Ben Lale Dadaş Yakut, yirmi üç yaşındayım.
Evet.
Aslen Erzurumluyum.
Hı hı.
Ee, yak evet Dadaşım, evet Dadaşım.
Dadaş. Tam Dadaş. Evet. Tam Dadaş.
<laughs> Evet.
Soyadıyla eş Dadaş.
Yaklaşık yirmi yıldır <clears throat> Fethiye'de ikamet ediyoruz. Muğla'nın Fethiye ilçesinde. Ee, ilk öğretim, ortaokul, lise öğrenimimi Fethiye'de gerçekleştirdim.
Hı hı.
Akabinde Ankara Uluslararası Ticaret ve e, Lojistik Yönetimi mezunuyum. E, Fethiye'ye geri döndükten sonra da tekstil üzerine kendi firmamı e, kurdum.
Hı hı.
E, ticaret hayatına atıldıktan sonra tabii ki bu süreçte e, siyaseti bırakmadım.
Hı hı.
Bu kutlu yolda, bu kutlu davada Cumhurbaşkanımızın e, yanında hep izinde e, hareket ediyorum.
Hı hı.
E, yeni başladık. E, resmi olarak adımlarımızı yeni atıyoruz şu an.
Evet.
Ama hani lise zamanlarımızda, üniversite zamanlarımızda da aktif olarak çalıştık.
Hı hı.
Ee, İnşallah bu saatten sonra e, milletimiz için, vatanımız için, ülkemiz için e, her şeyin iyi olmasını temenni ediyorum.
Peki hemen sormak istiyorum, bu genç yaşta size bu yolu açan, bu e, tercihi yaptıran neydi en önemlisi?
E, en önemlisi <clears throat> e, aileden gelen e, bir duygu desek daha doğru olur.
Hı hı.
Çünkü annem ve babam da e, geçmişte e, siyasetle doğru yolda her zaman e, çalışmışlardır.
Evet.
E, herhalde genetik mi diyeyim, nasıl diye nasıl diyeceğimi de bilmiyorum.
Hı hı.
Bu bir sevda meselesi benimkisi.
Evet.
E, her zaman e, vatanım için hayırlı olan neyse, hangi yolsa her zaman o yolda olmam gerektiğini ailemden gördüm.
Hı hı.
E, bu şekilde de devam edeceğim. Kendi soyumdan gelenlere de her zaman vatan için, millet için e, çalışmamız gerektiğini aksettireceğim.
Peki şunu sormak istiyorum ben özellikle. iki bin yirmi üç çok önemli bir seçim.
Evet.
iki bin yirmi üç seçimleri e, gerçekten e, ülkemiz için, vatanımız için gerçekten çok önemli. Peki iki bin yirmi üç seçimlerinde var olmak nasıl bir duygu?
iki bin yirmi üç seçimlerinde benim için var olmak e, çok büyük e, bir duygu ve çok yani e, gurur verici bir duygu.
Hı hı.
Kendimle, vatanımla böyle bir yolda olduğum için e, kendimle gurur duyuyorum. Tabii e, bu süreçte arkamda olan annem, babam, eşim, e, ailem, sevgili eşim, dostum, yani bütün dostlarım e, teveccühleriyle bu yola girdim.
Hı hı.
İnşallah e, Hayırlı bir vatan, vatan için hayırlı işler yapmak istiyoruz.
Evet. Peki çok e, fazla zaman almayacağım. Son bir soru. E, gençlere ne söylemek istiyorsun? Siyasete katılsınlar mı, girsinler mi?
Gençlere,
Nasıl bir yol izlesinler? Çünkü sen bir yola çıktın artık az çok bir tecrübe edindin.
evet.
Neler söylersin gençler için?
Gençlere de aynı şekilde e, siyasete katılmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü e, ülkenin geleceği bizim elimizde. Bizim ve bizden sonraki nesillerin elinde. Şimdi e, önümüze gelsin, hazır hazıra konalım e, taraftarı değilim. <clears throat> Her zaman çalışıp bir şeyleri başarmamız gerektiğine inanıyorum. Ee, sürekli şimdiki Z kuşağı hani hazır pişsin önüme gelsin, işte annem yapar, babam yapar, evet.
Evet.
Aman siyasetmiş bana ne diyor ama e, yaş ilerledikçe gençliğe bu ülkenin ihtiyacı var. Bu noktada e, gençliği doğru yola teşvik ediyorum, bekliyorum yani bu yolda.
Şimdi en genç adaylardan birisi.
Evet. <laughs>
En genç aday olmak nasıl bir duygu, nasıl bir şey? Ee, onu bir söyleyelim. Nasıl bir... Şimdi diyelim ki e, şu anki tabii ki aday adayı e, durumundayız ama aday olduk ve iki, e, on dört Mayıs'ta da seçildik.
Evet, İnşallah. Çok heyecanlıyım. Ee, tabii yani genç olmamın, yaşımın küçük olmasının da benim için artı e, avantajları var. Bunun da mutluluğunu yaşıyorum. Ee, benden küçük e, bir vekilimiz daha var sanırsam. İnşallah o da e, hepsi, bütün vekil adaylarımız için e, hayırlısı olur diyorum. Çok mutluyum. Keşke on sekizime ilk girdiğim gibi yapsaymışım. O zaman da çünkü önümüz açıldı bizim.
Şimdi bile geç, geç kaldım diyorsun.
Şimdi bile geç kaldığımı düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim size.
Son mesajını alalım, öyle yollayayım ben sana.
Son mesajım, e, mensubu olmaktan onur duyduğum, gurur duyduğum e, bu partiden milletvekili aday adayı olmuş bulunmaktayım.
Son mesaj ne demek istersin?
E, İnşallah vatanım için, milletim için, ülkem için, ilim, şehrim için e, her zaman doğru yolda olacağıma söz veriyorum.